Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklavalık yufka ile sütlü tatlı tarifi vereceğim. Hem hafif hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi. Yapımına geçiyorum. Öncelikle altı ve üzeri için çıtır baklavalık yufkayı hazırlamakla başlayalım. Burada elli gram erittiğim tereyağı var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Karıştırıyorum. on tane baklavalık yufka kullanacağım. Bir tanesini serdim. Üzerine yağdan döküyorum. Fırça ile yayıyorum. Uzun olan kısmından gördüğünüz gibi böyle büzerek katlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye yerleştiriyorum. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırlıyorum. Yağı hepsine yetecek şekilde kontrollü bir şekilde kullanalım. Evet, hepsini gördüğünüz gibi yan yana tepsiye yerleştirdim. Fırını yüz seksen derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum. Altı ve üzeri iyice kızarıncaya kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Böyle çıtır iyice kızarmış olmaları gerekiyor. Fırından çıktıktan sonra soğuması için bekledim. Şimdi gördüğünüz gibi gelişigüzel bir şekilde ufalıyorum. Sütlü tatlının yapılışına geçelim. bir litre sütü tencereye alıyorum. bir su bardağı toz şekeri, yarım su bardağı unu, yarım su bardağı nişastayı ekliyorum. Buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası kullanabilirsiniz. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik su bardağı ölçüsünde iki yüz mililitre. Pişirmeye geçmeden önce hiç topak kalmayıncaya kadar iyice karıştırıyorum.
Evet, tencereyi ocağa aldım. Karıştırmayı hiç bırakmadan kaynama noktasına gelip kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Görüş ve önerilerinizi de yazabilirsiniz. Kaynamaya başladı. Ocağı kapattım. Bir paket vanilyayı, bir yemek kaşığı tuzsuz tereyağını ekliyorum ve yağ eriyinceye kadar karıştırıyorum. Tatlı hazır sayılır. Son bir ekleme yapacağım soğuduktan sonra. Şimdi mümkünse soğuk bir ortama alarak üzerinin kabuk tutmaması için de ara ara karıştırarak soğumaya bırakıyorum. Evet, tatlı soğudu. Şimdi içine iki yemek kaşığı labne peyniri ekliyorum ve mikserle karıştırıyorum. Labne peyniri kullanmanız şart değil. Az önce söylediğim gibi isteğe bağlı. Labne peyniri ile lezzetini arttırıyoruz. Aynı zamanda kesilebilir kıvamını da koruyoruz. Yerine varsa evde kaymak da kullanabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Emine Ayşe Karataşlı veya yine aynı şekilde kanal ismiyle Hobbyolog olarak bulabilirsiniz. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar iyice karıştırdım. Mikseriniz yoksa bir tel çırpıcı veya blender ile de karıştırabilirsiniz. Şimdi hazırladığım baklavalık yufkanın yarısını tepsiye alıyorum. Bu aşamada içine fındık, fıstık, ceviz karıştırabilirsiniz. Ben en son üzerine Antep fıstığı kullanacağım. Tatlının tamamını baklavalık yufkanın üzerine gördüğünüz gibi gezdirerek döküyorum. Birden sadece bir kısmı boşaltmıyorum. Yufkalar dağılmasın. Eşit bir şekilde tatlıyı yaydıktan sonra kalan çıtır yufkaları da üzerine yerleştiriyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden, hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kimlerin nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Ben Eskişehirliyim. Şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Son olarak şöyle pirinç Antep fıstığı serpiyorum. Dediğim gibi ceviz, yer fıstığı, fındık, badem de kullanabilirsiniz.
Tatlıyı buzdolabının normal bölümüne, yani buzluk olmayan bölümüne kaldırıyorum ve kesilebilir bir kıvama gelmesi için en az beş saat kadar beklemesi gerekiyor. Evet, tatlım hazır. Gerçekten harika bir tatlı tarifi. Başta da belirttiğim gibi çok hafif ve çok lezzetli. Ee, üzerinde altında kullandığım baklavalık yufkaya şeker eklemedim. İsterseniz pudra şekeri ekleyebilirsiniz ama ben gerek görmüyorum. İçindeki şeker miktarı çok çok yeterli. Hepsi birbiriyle denge içerisinde. Ama ben çok tatlı severim diyorsanız dediğim gibi o çıtırlaştırma, pişirme aşamasında biraz pudra şekeri serpebilirsiniz. Servis önerisi olarak şu an benim yapacağım gibi üzerine çikolata da gezdirebilirsiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.